Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Aliş. Bugün sizlerle birlikte Pocket Ants nasıl oynanır ee, onu şey yapacağım. Yani size göstereceğim, öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar, yani bu şey değil. Yani böyle ilk videosunu çekme değil. Bu sadece nasıl oynayacağınızı öğreteceğim size. Ya ben bu oyunu bayağı oynuyorum. Zaten görüyorsunuz bütün karıncalarım falan. Neyse. Ee, şunu tamam. Ee, şimdi ilk yapmanız gereken arkadaşlar, ayarlara geliyorsunuz. Zoom'u kapatıyorsunuz. Müziği ve ses efektlerini kapatıyorsunuz. Müzik ve ses efektlerini kapatmayabilirsiniz ama e, şarjınızdan çok yer. Zoom'da ikide bir şey yapar. Yani bayağı ya kötü olur. İkide bir yakınlaştırır, uzaklaştırır falan. Joystick'i açıp onaylaya basın arkadaşlar. Daha sonra e, bekleyin bir dakika. Şu şey doldu. Yaprak değil de şuna. Dur şunu. İşte yetmiş beş, buna yetmiş beş yapalım ve onayla diyelim. Burayı kaynak güncellendi de. Hatta böyle e, bir yaprak buluyorsunuz arkadaşlar. Sonra böyle toplaya basıyorsunuz, kıpırdamıyorsunuz. Eğer kıpırdarsanız, eğer kıpırdarsanız e, yaprağı almayı bırakır, geri almanız gerekir. Tabii ben mobili anlatıyorum. Böyle koloniye doğru gidiyoruz. Bu arada bu karınca daha yavaştı falan, yani ben hızlandırdım. Koloniye giriyoruz arkadaşlar. Bu bölgeyi de e, koloni kısmından ilk baştaki şeyden yapıyoruz. İşte kuru kura basacaksınız zaten. Size öğretici var ama ben e, öğreticinin anlatmadığı şeyleri anlatıyorum. Bıraka basıyorsunuz, böyle gidebilirsiniz. Yani böyle başında beklemenize gerek yok. Aynı bu karıncalar gibi başında beklemeye gerek yok. Daha sonra e, bu çevirmiş olduğunuz yeme, yani yemeği, şu mantarı ala, ala basıyorsunuz arkadaşlar. Sizin için bir tane mantarımı feda ediyorum. Yani zaten beş bin tane mantarım varmış. dokuz yüz doksan dokuz tane de yok. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane de yaprağım var ve bademim de, yani tohumum da işte yukarıdan gözüküyor. Bunu kraliçenin ağzına bırak diyorsunuz ve yumurtlayacak ve size ilk işçiniz çıkacak arkadaşlar. Siz şey yapın. Dışarıdan yaprak getirin. Daha sonra yaptığınız işçiyi işçiler bölümünden e, Şu iki tane yetmiş beşlik var ya, yani onu ben yaptım. Ortasındaki mantar ve karınca görünüm var ya, işte ora, oradakini hatta şöyle çizeyim. Bakın tam bura. Burayı e, bire çıkartıyorsunuz. Zaten maksimum bire çıkartabiliyorsunuz. Bunu bir yapın ve kendiniz şey yapın arkadaşlar. Yani bunu toplayın. Ee, benim karıncalarım çok fazla olduğu için beni koloninin <laughs> içine ettiler. Neyse. Daha sonra e, burada yaprak yerine geldiğiniz zaman ne istiyorsa elli tane badem istiyordu ya da yetmiş beş tane, yok elli tane badem istiyordu. Bademi de işte ilk başladığınızda buradan çıkıyor. Tam olarak buradan bakın. Haritayı büyütüp baktığınız zaman tam burada çıkıyor. Ee, daha sonra burada kırmızı karıncaların yuvası var. Bunlar bize düşman karıncalar ama ben öldürdüğüm için yukarıda da yazıyor bakın. dört saat otuz altı dakika sonra e, bu karıncalar gene doğacak. Daha sonra e, işte bunları bırakıyorsunuz. Böyle karıncaları be, şey kraliçeleri besleye besleye arkadaşlar bir sürü işçiniz oluyor. Mesela benim toplam bak seksen askerim var. Ee, yüz elli tane işçim var. Bir tane oyuncu yani ben. Bir tane kraliçe, toplam iki yüz otuz iki tane karıncam var. Ee, bunda şey yapmanı yapacaksınız. İşte böyle geliştireceksiniz on beşe kadar. Yani on beş tane işçiniz olacak ilkte. Daha sonra koloniden şu şeydeki gene işaretleyeceğim ben size. Ben iyi anlatıyorum çünkü. Görmüş olduğunuz üzere mavi yerdeki şeye basıp orayı geliştireceksiniz ve daha çok işçiniz olacak. Böyle böyle gideceksiniz arkadaşlar. Böyle geliştireceksiniz. Sonra işte koloni kısmından bunların hepsini şey yapacaksınız. Bu arada e, şarkımız çıktı. Yarın, yarın YouTube'a yükleyeceğiz. Yani daha neyini çekecektik? Klip. Ha, klibini çekeceğiz falan. Yani bu akşam çekeceğiz klibini. Saatte yedi oldu. yedi sekiz gibi şu an. Bu arada arkadaşlar buradaki ağaca çıkmayın. Çünkü buradan termit çıkıyor yani. Şunlar.
Kıl payı kurtuldum. Bunlar bunlar çıkıyor ve bunları öldürüp ya da şu sosyale geliyorsunuz arkadaşlar. Durun, ölmeyeyim, kenara çekileyim de. Buradan termitler çıkıyor. Ee, sosyalden Co-op'a geliyorsunuz işte en sonunda. Gene göstereceğim yani. Göstermesem olmaz arkadaşlar. Şuna geliyoruz, tamam mı? Co-op yazıyor ya. Oradan bakın. Kurbağa yeni geldi zaten. Size göstermiştim. Yani videosu vardı kanalımda shorts olarak. Şimdi termit yuvası var. Zorluk kolay. Buna giderseniz eğer ve kazanırsanız, tabii başka kişilerce ol- olacak yani. Bu da saat yedi yedi buçuk gibi giriyor herkes. Ve alttaki yengeç plajına giderseniz ya da kurbağa göletine giderseniz e, yengeç plajından bir tane yengeci on beş kere öldürüp kazanırsanız bir tane yengeç alıyorsunuz, bir yıldızlı. Ve bu yengeç de bir vuruyor bütün on on yani bayağı üç beş kişiyi öldürebiliyor. dört yıldıza çıkarttığınız zaman bu bayağı bütün herkesi deşiyor. Burada reçine var arkadaşlar. Şeye, termite gittiğiniz zaman yarım saat boyunca termitler olmuyor ağaçta. Kralını ve kraliçesini öldürüyorsunuz. Ve olmadığı zaman da daha iyi oluyor. Yani toplayabiliyorsunuz reçine. Reçine toplarsanız da güzel olur. Çünkü bazı şeyler reçineyle yapılıyor. Yani markete geldiğiniz zaman bakın öz suyla da var. Reçineyle de var. Ne kadar çok reçine toplarsanız arkadaşlar sizin için o kadar iyi. Bu arada tabletimin şarjı beş kalmış. Neyse, umarım parlaklık güzeldir. Biraz daha açacağım sizin için. Yani bayağı inmiş çünkü yani. Seviye güzeldir. Tamam mı? Daha sonracığıma e, şuradan yani işaretleyeceksiniz arkadaşlar kaynak bittikçe. Ve burada oyuna yeni eklenen şey var. Yani bahçe var. Ekleneli de şöyle bir beş altı ay oldu yani. Çok fazla olmadı. Buraları kazıyorsunuz arkadaşlar. Ben kazamıyorum çünkü günlük sınırıma ulaştım yani. Buraya çiçek falan ekiyorsunuz. Suluyorsunuz falan. Ben mesela bundan ekmek istiyorum, tamam mı? Böyle dikmek diyorum. Burada işte topladığınız, kazdığınız zaman tohum falan çıkıyor. Tohumları buraya ekebilirsiniz. Daha sonra atıyorum bundan ekeceğim ben. Daha sonra su istiyor. bin beş yüz tane su buna verdim. beş yüz buna verdim. Böyle böyle sulayacaksınız arkadaşlar. Ve benim gibi kostüm almak isterseniz Şuradan yeni yazıyor ya karınca kostümleri. Buradan yani buradan direkt rengini bile seçebiliyorsunuz. Ama buradan direkt kostüm seçiyorsunuz. Benimkinde böyle aşağıya geliyorsunuz arkadaşlar. Böyle geleceğiz. Benimki şu. Gene çizeceğim. Dur. Şu. Yani şöyle küçülteyim. Bu. Bu çok güzel arkadaşlar. Yani ben bunu kullanıyorum. İsterseniz bunu da alabilirsiniz. iki yüz elli elmas. Yani buradaki hepsi iki yüz elli elmas. Üstteki renkler de işte yüz elmas. Bu elmasları nasıl toplayacaksınız? Kırmızı karıncaya gidersiniz mesela. Günlük görevlerin hepsini tamamlarsanız on elmas alırsınız. on elmasta şey öldürürseniz, kraliçe, e, kırmızı karıncaların kraliçesini öldürürseniz, yani kırmızı karıncaları öldürürseniz diye anlatayım. Daha sonra e, burada kurbağamız var. Hemen yanına uçarak gidiyorum. Görmüş olduğunuz üzere bayağı hızlı. Yani çok geliştirdim. Bakın. Burada kurbağa var, tamam mı? Eğer burada böyle uzun süre durursanız, hare hareketsiz durursanız pardon, böyle sizi yiyor. Ölüyorsunuz. Daha sonra beş beş bin tane şey varsa beş yüz altmış yedi alıyor. Yani bayağı alıyor. Eğer bin tane varsa yüz alır. Bir tane varsa hiç almaz. Haberiniz olsun. Şimdi ben yaprakları kullanmam lazım. Ne yapabilirim yapraklarla? Eğer yaprağınız çoksa arkadaşlar şu işlemi kendi başınıza gerçekleştirebilirsiniz. Buradan yaprağı alıyorsunuz arkadaşlar. Aşağıya geliyorsunuz. Buraya bırakıyorsunuz ve yemeğe çevriliyor. Bakın mesela bir tane yaprağım gitti bile. Bir tane daha gitti. Böyle istediğiniz kadar yapabilirsiniz yani ama buradaki deponuzun dolmamasına dikkat edin. Daha sonra arkadaşlar işte buradan şey yapabilirsiniz, işte geliştirebilirsiniz. Buradan e, canavarlar şey yapıyorsunuz. Şarjıma bakacağım. Şimdi bir tane canavar çağıracağım sizin için, örümcek. Bakın bayağı biriktirdim. Altın çağırmayacağım. Rastgele bir tane şu altından kullanacağım zaten. Bakın yakınlarda bir yaratık belirdi dedi. Yaratık aldım. Kaynak tükenmiş mesela. Bir tane kaynak almamız gerek. Tamam, buna belirledik kaynağı. Şimdi arkadaşlar toplana basıyoruz. Daha sonra burada örümcek var. Zaten ilk başladığınızda bir tane örümcek illa olması lazım. Şimdi buna böyle geliyorsunuz. Saldıra basıyorsunuz, tamam mı? Bunu böyle öldürüyorsunuz. Tabi birkaç karıncanız ölecek. Bunun için on on beş tane karıncayla gitmeniz lazım. Yani öyle bir iki taneyle giderseniz öyle hem karıncalarınız hem siz ölürsünüz. Şimdi bunu e, şey kurduktan sonra o e, şey merkezini kurduktan sonra bunu yakalayıp kendi evcilleştirebiliyorsunuz. Yani savaşlarda kullanıyorsunuz. Ama ben bunu öldüreceğim tabii ki de, yani ne yapabilirim başka?
Sonra buna arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Geri çekil diyeceksiniz. Daha sonra e, yirmi tane işçi oldu. Aa, dur. Yanlış şey yaptım. Bacak topla. Tamam mı? Bacak topla diyeceksiniz. Bir tane daha düşüreceğim. Tamam. Onayla diye dedikten sonra kaynak diyeceksiniz. Hedef kaynak güncellendi diyor. yirmi tane gönderirseniz daha iyi olur. Tabii ilk de gönderemezsiniz yirmi tane. Neden? Çünkü en fazla on beş işçi oluyor. Siz, siz de on beş tanesini gönderirsiniz ilk başta. Sonra beş tanesi gider. Bunların hepsi alacak. Sonra bu örümcek bakın yavaş yavaş parçaları gidiyor. Görüyor musunuz? Bacakları işte, kolu, dişleri falan. Bunlarla da küçük geliştirmeler yapabiliyorsunuz. Yani küçük dediğime de bakmayın. Yani şey yapabiliyorsunuz. Reçine yerine kurabiliyorsunuz yani. Şu ikisi de son. Evet ve ve bitti. Tamam, daha sonra arkadaşlar bunu geri çekip buna verdik. Tamam, bu işçilerin görevi gene değişti. Bakın böyle topladık. Ee, görevlerden buradan bakın bunlar normal görevler. Ama e, yeşil olursa bakın burada ünlem işaret çıkar. Aynı şu sosyaldeki gibi ünlem işareti var. Eğer kırmızı çıkarsa buradaki görevlerde, eğer yeşil çıkarsa günlük görevlerden arkadaşlar. Daha sonra işte ne yapabiliriz başka? Ayarlardan bakın sakın ilerlemeyi sıfırlaya basmayın. Kay- çıkarken de kaydet çık yapın. Daha iyi olur. Hem oyununuz da kaydolur yani. Daha güzel olur. Şimdi ordu nasıl yapacaksınız? Bakın. Üstte asker karınca yapıyor. Gene bunun şeyi yapacağım. Yani bakın burada. Görüyor musunuz? Şu şeye bastığınız zaman bu otomatikman bir tane bir tane asker karıncayı, benim askerlerim on birinci seviye neyse, bir tane askeri on beş şeye yemeğe yetiştirebiliyorsunuz. Benim zaten bir ton yemeğim olduğu için kolay yetiştirebiliyorum. Buradan asker sayınızı görüyorsunuz. Bakın aşağıda seksende seksen yazıyor. Yani tam gözükmedi ama. İstatistiklerden işte kaç karınca öldürdüm, kaçı öldü falan, kaç termit öldürdüm. Buradan elmas karşılığında da fullleyebiliyorsunuz hemen ama ben tavsiye etmiyorum gerçekten. Yani hiç gerek yok.
Daha sonra arkadaşlar, bu video biraz kısa bir video oldu ama e, bu şeyin oyunun devamını çekmemi istiyorsanız, yani eğer severseniz yorumlarda yazın. Ben çekerim yani. Hatta yeni hesap bile açarım sizin için. İsterseniz buna çekeyim. İsterseniz yani bu birinci bu birinci hesap, ikinci hesap orta seviye, üçüncü yeni açı eğer derseniz üçüncü açacağım hesapta e, sıfırdan başladığım olur. Buradan işte evcilleştiriyorsunuz. Yakala dediğiniz hayvan buraya geliyor ve burada duruyor böyle. Yani yanına da yaklaşsanız sizi öldürmüyor. Çünkü eğitilmiş oluyor karıncalar tarafından, aklı başına geliyor. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.